Yönetim ve Organizasyon 12. Bölüm Kültürlerarası Yönetim. Kültürlerarası yönetim, örgütsel davranışları kültürler ve ülkeler arasında karşılaştırır ve belki de en önemlisi farklı ülkelerden veya kültürlerden çalışanlar, müşteriler, tedarikçiler ve ortaklarının etkileşimlerini anlamaya ve geliştirmeye çalışır. Kültürler arası yönetim ayrıca yöneticilerin kültürler arası farklılıklardan kaynaklanan olası çatışma ve verimsizliklerle başa çıkmalarına ve farklı iş gücü içindeki etkileşimleri geliştirmelerine yardımcı olmak için yönetim disiplininin tüm alt konularını kültürel bağlamda ele almayı da amaç edinir. Kültürler arası yönetim uluslararası kuruluşlardaki insanların davranışlarını açıklar ve insanlara kurumlarda çalışanlarla ve farklı kültürlerden gelen müşteri ve iş ortaklarıyla nasıl çalışacağını gösterir. Kültürler arası yönetim, ülkeler ve kültürler içindeki örgütsel davranışları tanımlar. Ülkeler ve kültürler arasında örgütsel davranışları karşılaştırır ve belki de en önemlisi dünya çapındaki ülkelerden ve kültürlerden iş arkadaşlarının, ortakların, yöneticilerin, müşterilerin, tedarikçilerin ve diğer paydaşların etkileşimini anlamaya çalışır. Bu çerçevede kültürler arası yönetimin temel görevi bilgi, değer ve deneyimlerin çok kültürlü uygulama alanlarını sorunsuzca aktararak iş, eylem ve birlikte öğrenmeyi kolaylaştırmak ve yönlendirme sağlamaktır. Farklılığın sosyolojik temelleri. Kültür, insan ve çevresiyle ilgili her şeyin kapsamını alır. Kültür bir toplumda, grup ya da organizasyonda paylaşılan düşünce, tutum, davranış, alışkanlık, ilkeler ve benzeri mantıksal ve duygusal özelliklerin tümü olarak ifade edilebilir. Bu çerçevede kültürel farklılık bütün bu düşünce, tutum, davranış, alışkanlık, ilkeler ve benzeri mantıksal ve duygusal özelliklerin farklılığı anlamına gelir. Her toplumun temel sosyal yapısı, bireylerin toplum içindeki rollerini belirleyen genel çerçeve, toplumun katmanlaşması ve bireylerin toplum içindeki hareketliliğidir. Kültürler aynı zamanda gruba ya da bireye verdikleri önem bakımından da farklıdır. Örneğin Amerikan kültürü bireyciliği teşvik eder. Okullar her çocuğun kendine güvenini artırmaya çalışır ve her birini bireysel yetenekler geliştirmeye teşvik eder. Tersine Japonya gibi grup odaklı toplumlarda çocuklara rollerini gruba hizmet etmeleri gerektiği öğretilmektedir. Birlik, sadakat ve uyum gibi erdemler bu tür toplumlarda oldukça değerlidir. Bu nitelikler genellikle işe alım kararlarında kişisel başarılar ya da yetenekler olmadan da olmaktan çok daha önemlidir. Toplumlar sosyal sınıfların arasındaki ilişkilere göre farklılık gösterir. İlişkilere göre de İngiliz sınıf yapısı ve Hint kast sistemi kişinin kendi sosyal konumunun diğer insanlarla olan ilişkilerin birçok yönünü etkileyebileceği aynı olgunun daha yeni örneklerini sunmaktadır. Bazı toplumlarda sosyal tabakalaşma ve sosyal sınıflar daha az önemlidir. Katı tabakaların oluştuğu toplumlarda faaliyet gösteren çok uluslu işletmeler genellikle işe alma ve terfi işlemlerini denetçiler ve işçiler arasındaki sınıf veya klan farklarını göz önünde bulundurmalıdırlar.
Sosyal hareketlilik bireylerin toplumun bir katmandan diğerine geçme kabiliyetidir. Sosyal hareketlilik daha az tabakalı toplumlarda daha yüksek olma eğilimindedir. Dil, kültürün en önemli bir tanımlayıcısıdır. Çünkü dil bir toplumun üyelerinin birbirleriyle iletişim kurmaları ve birbirlerini anlamaları için önemli bir araçtır. Dil bir toplumun mensubu üyeleri, bireylerin dünya hakkındaki düşüncelerini ve hayallerini organize eder. Gözlemlerini şekillendirir ve algılarını filtreler ve böylece iletişim kurmaya çalıştığında gönderilen mesajları etkiler. Din birçok toplumun çok önem verdiği bir husustur. Bir toplumun üyelerin birbirleriyle ve dışarıdakilerle ilişkilerini etkiler. Din, taraftarların çalışma, tüketim, bireysel sorumluluk ve geleceği planlamaya yönelik tutumlarını şekillendirir. Statü, birey toplum ilişkisi çerçevesinde bireylerin toplumsal yapı içinde işgal etmiş oldukları konumlar ve bu konumlara bağlı olarak oynadıkları rollerdir. Statü göstergesi araçlar kültürler arasında da farklılık gösterir. Bazı toplumlarda statü kişinin atalarının zenginliği, mevki, makam veya ünvanından miras alınır. Hindistan'daki kast sistemi toplumu çeşitli gruplara ayırmaktadır bu bağlamda. Kültürel farklılıkların doğası. Kültürdeki farklılıkların tanımlanmaya farklı bakış açısı getiren Hall'ın geliştirdiği düşük bağlam, yüksek bağlam yaklaşımıdır. Düşük bağlamlı bir kültürde konuşmacı tarafından kullanılan kelimeler konuşmacının mesajını dinleyiciye açıkça iletir. Yüksek bağlamlı bir kültürde konuşmanın gerçekleştiği bağlam aslında konuşulan kelimeler kadar önemlidir ve kültürel ipuçları neyin iletildiğini anlamada önemlidir. Yüksek bağlamlı kültürler iş ilişkisine girip giremeyeceğine karar vermede de kişiler arası ilişkilere daha fazla değer verir. Bu tür kültürlerde tarafların birbirlerine güvenip güvenemeyeceklerini ve birlikte çalışıp çalışmadıklarını belirlemek için genellikle ön toplantılar yapılır. Düşük içerikli kültürler bir işlemin belli koşullarına daha fazla önem vermektedir. Kültürel kümelenme, paylaşılan tarih, din, ekonomik kalkınma, bölgesel yakınlık, statü, davranış kalıpları, değerler, kültürel yönelimler ve bunlar gibi faktörler açısından birbirine benzeyen ülke gruplarını ifade eder. Kültürel kümeler ve ülkeler, Sahra altı Afrika ülkeleri, Namibya, Nijerya, Güney Afrika yani siyah kesim, Zambiya, Zimbabwe şeklinde. Latin Amerika ise Arjantin, Bolivya, Brezilya, Kolombiya, Costa Rica, Ekvator, El Salvador, Guatemala, Meksika, Venezuela şeklinde. Alman Avrupası ise Avusturya, Belçika, Almanya, daha sonra Liechtenstein, Hollanda, İsviçre yani Almanca konuşan taraf İsviçre şeklinde. Kuzey Avrupa ülkeleri ise Danimarka, Finlandiya, Norveç, İsveç şeklinde. Latin Avrupa ise Fransa, İsrail, İtalya, Portekiz, İspanya, İsviçre, İtalyanca konuşan taraf İsviçre'nin. Daha sonra Doğu Avrupa ülkeleri Arnavutluk, Gürcistan, Yunanistan, Macaristan, Kazakistan, Polonya, Rusya, Slovenya şeklinde. Orta Doğu ise Cezayir, Bahreyn, Mısır, Irak, Ürdün, Ülkelere. Bunun Orta Doğu'ya Türkiye'de giriyor tabii. Daha sonra Kuveyt, Libya, Lübnan, Fas, Umman şeklinde. Güney Asya, Hindistan, Endonezya, İran, Malezya, Filipinler, Tayland şeklinde. Konfüçyüs Asya ise bu gruptaki ülkeler Çin, Hong Kong, Japonya, Singapur, Güney Kore, Tayvan, Vietnam şeklinde. Ülkelerin gruplandırılması bu şekilde. Bütün kültürel farklılıklara rağmen iletişim ve ulaşımdaki gelişmelerin sonucu olarak dünya kültürleri arasında daha fazla etkileşim ve ortaklıklar oluşmaktadır. Çok kültürlüğün ve farklılıkların yönetimi. Farklılık ya da çeşitlilik insan topluluklarında her bireyin diğerlerinden farklı olması durumunda var olan bir kavramdır. Çeşitlilik denildiğinde kastedilen sadece ırk değil, cinsiyet, yaş, etnik köken gibi herhangi bir farklılık anlamına gelir. Çeşitlilik ve çok kültürdeki en can alıcı akım, açık bir şekilde organizasyonların daha fazla çeşitliliği barındırıp çok kültürlük anlayışına doğru kaymalarıdır. Çeşitliliğe katkı sağlayan ilgili diğer bir faktör ise organizasyonun farkındalıklarını artırarak uygun olan yetenekli çalışanları işe alarak iş gücü kalitesini artırmalarıdır. Bununla beraber işletmeleri çeşitlilik kavramı altında eleman alımına iten bir diğer faktör ise devletin işletmelerle ilgili getirdiği düzenlemelerdir. Çok kültürün artmasına katkı sağlayan diğer bir neden ise küreselleşmedir. Farklılığın boyutları. Yaş dağılımı. Önemli faktörlerden birisi ise organizasyonun içindeki iş görenlerin yaş dağılımıdır. Ortalama iş gücü yaşı bütün dünyada gittikçe artmakta ve önümüzdeki yıllarda da artmaya devam edecektir. Bu duruma sebep olan bazı faktörler vardır. İlki doğum oranının düşmesi. Bunun yanı sıra insanların ileri yaşlara kadar çalışmasının ardındaki bir diğer faktör ise gelişmiş sağlık güvencesidir. Bu nedenden ötürü insanlar daha uzun süre aktif ve üretken kalmıştır. Cinsiyet, her geçen gün daha fazla kadın iş gücüne katılmaktadır. Eğitim seviyesi yükseldikçe kadınların iş gücüne katılımı artmıştır. İstihdam istatistiklerinin ötesinde günümüz cinsiyetle ilgili en büyük problemi cam tavandır. Cam tavan tabiri kadınların işletmelerde yüksek pozisyonlara doğru ilerlemesinin önündeki engel olması, engellerle karşılaşması durumu olarak tanımlanabilir. Bu da tabii toplumsal cinsiyet bağlamında değerlendirilebilir çok sosyolojik açıdan. Ataerkil toplumlarda genelde kadınların daha üst pozisyonlara gelmesi engellenmeye çalışılır. Erkek egemen toplumlarda. Etnik köken. Çeşitlilikteki üçüncü en büyük boyut etnik kökendir. Çok uluslu toplumlarda, örneğin Amerika'da çoğu organizasyon çeşitli açılardan etnik ayrımcılık yapmaktadır. Bu ayrımın mağdurları daha çok siyahiler, Latinler ve Asyalılardır. Amerikalıların yaptığı ayrım. Çeşitliliğin diğer boyutları.
Engeller ve fiziksel olarak bir engeli olan çalışanlar birçok işletmede engellilere ilişkin yasal düzenlemelerden sonra sayılarını artırmışlardır. Yani yasal düzenlemeler bağlamında bir zorunluluk ortaya konmuş. Atıyorum en az 50 çalışan olan bir işletme, devlet diyor ki en az bir tane engelli çalıştırmak zorundasın diyor. Bundan bahsediyor. Farklı dinler ve inanç gruplarına mensup olanlar da çeşitlilik boyutunda önemli bir etkendir. Bekar anne babalar, çift kariyerli çiftler, ekstrem cinsel tercihliler, özel diyet programı uygulamak zorunda olan insanlar, ideoloji ve siyasi görüş farkları günümüz işletmelerinde önemli çeşitlilik boyutlarındandır. Farklılıkların organizasyonlara etkisi. Birçok organizasyon çeşitliliği ve çok kültürlülüğünü kapsayan çok kültürlülüğünü piyasada rekabet avantajının kaynağı olarak görür. Genel olarak rekabetçiliğe nasıl katkı sağladıkları hususunda 6 argüman öne sürülmüş. Bunlara bakalım. Maliyet argümanı. Organizasyonların çeşitliliği ve çok kültürlüğü yönetmesini öğrenmeleri gerektiğini tavsiye eder. Bunu başaramayan örgütler düşük üretim seviyesi ve yüksek işten ayrılma veya işe devamsızlık ile karşı karşıya kalırlar. Kaynak edinme argümanı. Organizasyonun çeşitliliği ve çok kültürlü yönetmesini öğrenmelerinin olanları kadınlar ve azınlıklar gibi gruplar arasında tanınır hale getireceğini söyler. Bu örgütler bu gruplar arasındaki en iyileri çekmeye başarabileceklerdir. Pazarlama argümanı. Çeşitli ve çok kültürlü iş gücüne sahip örgütler farklı piyasa segmentlerini daha az çeşitli ve daha az farklı kültürden iş gücüne sahip örgütlerden daha iyi anlarlar. Örneğin Avon kadınlara ve Afrikalı Amerikalılara kozmetik ürünü satmak istiyorsa tasarımdan üretime, paketlemeden reklama birçok alanda bu gruplardan istihdam sağlamalıdır. Yaratıcılık argümanı. Çeşitli ve çok kültürlü iş gücüne sahip organizasyonlar diğerlerine nazaran daha yaratıcı ve yenilikçidir. Tek milletten veya tek kültürden oluşan örgütlerin zaman içerisinde tek tip düşünebileceği ve üretebildiği gözlenmiştir. Aksine çeşitli ve çok kültürlü organizasyonların çok fazla sayıda perspektifle hareket edebildikleri kaydedilmiştir. Problem çözme argümanı. Yaratıcılık argümanı ile doğru orantılıdır. Çok çeşitli ve çok kültürlü organizasyonların çok geniş bir bilgi havuzu bulunur. Tek kültürlü örgütlerde bu havuzun kapasitesi de görece daha azdır. Bir sorunun çözümü sırasında mümkün olduğunca çok bilgi olması o sorunun çok daha hızlı çözülmesine olanak sağlar. Sistem esnekliği argümanı. Eğer örgütler çok çeşitli ve çok kültürlüyü başarılı bir şekilde yönetmek istiyorlarsa esnek olmayı öğrenmek zorundadırlar. Örgütsel esneklik organizasyonun değişime çok hızlı yanıt vermesini sağlar. Farklılıklar ve anlaşmazlıkların yönetimi.
Anlaşmazlığın olası bir sebebi birinin işe alınmasının, terfi ettirilmesinin veya kovulmasının kaynağının diğer bir çalışan tarafından o kişinin farklılığına bağlamasıdır. Örgüt içi anlaşmazlığın bir başka sebebi de farklı kültürler arası ortaya çıkabilecek olan yanlış anlaşılma, yanlış yorumlama veya eksik iletişimdir. Anlaşmazlık çok kültürlülüğün sonucu olarak da ortaya çıkabilir. Anlaşmazlık korkunun, güvensizliğin ya da bireysel yargının sonucu olarak da ortaya çıkabilir. Bir organizasyonda farklı ve çok kültürün yönetimine odaklanan işletmeler bazı yardımcı unsurları hayata geçirmelidirler. Bunlar anlayış, empati, hoşgörü ve iletişim kurmaya gönüllü olmak gibi dört temel davranıştan oluşmaktadır. Bunlara bakalım kısa kısa. Anlayış, insanlar birbirlerinden farklıdır. Her ne kadar insanların adil ve eşit şekilde muamele görmesi gerekse de yöneticiler insanlar arasındaki farkları anlamalıdır. Empati, belli bir insan grubunun içerisinde yer alan birey diğerlerinin bakış açısını anlamaya çalışmalıdır. Tolerans, farklılık ve çok kültürlülük ile başa çıkabilme stratejilerinden bir diğeri ise hoşgörüdür. İletişim ve iletişim kurmaya gönüllülük, farklılık ve çok kültürlülük ile başa çıkabilme ile ilgili olarak bir diğer unsur iletişimdir. Problemlerin büyümesine çoğu zaman insanların çeşitlilik ve çok kültürlükle ilgili sorunlarda açıkça tartışmaktan çekinmesine neden olur. İletişimsizlik çok küçük bir problemin çözülemez, çok daha büyük bir probleme dönüşmesine neden olmaktadır. Farklılıklara ilişkin örgütsel yaklaşımlar. Bir organizasyon farklılık ve çok kültürlüğü önemsiyorsa bu durumda önemli bazı görevler tanımlaması ve ifa etmesi gerekir. Organizasyonlar bu çerçevede kişiler için neyin yapılacak ve neyin yapılamayacak davranışlar olduğunu belirleyecek ilkeler geliştirmelidirler. Farklılık ve çok kültürlülük eğitimi çeşitliliği yönetmek adına doğrudan etkili olan bir yöntemdir. Örgütsel ilkelerin sağladığı diğer bir bakış açısı ise bu ilkelerin çalışanların kendi aralarındaki farklılıktan kaynaklı sorunlara nasıl yaklaştığı ve problem sürecini nasıl yönettiğidir. Bir işletmenin farklılık ve çok kültürlülük adına nerede ve nasıl durduğunu temsil eden en önemli şey işletmenin misyonudur. Eğer işletmenin misyonu farklılıkları bir değer olarak aldığına dair açık ve berrak bir şekilde ifade ediyorsa, farklılık ve çok kültürlük yönetimi konusunda başarı şansı daha yüksek olacaktır. Farklılık ve çok kültürlük eğitimi. Pek çok işletme farklılık ve çok kültürlük eğitimlerin adaptasyon sürecini kolaylaştırdığına ve güçlükleri azalttığı konusunda hemfikirdir. Bu eğitimler muhtelif eğitimlerin çalışanların çok kültürlü ortama uyum sağlamaları için geliştirdiğini bilmek gerekir. Geliştirildiğini, bir işletmenin farklılık ve çok kültürlüğe adanmışlığı adına en ciddi sınavı örgüt kültürü vermelidir. İşletme yöneticilerin farklılık ve çok kültürlük için söyledikleri veya yazdıkları şeyler örgüt içinde bir inanç, bir uygulama ve bir yaptırım olarak algılanmıyorsa farklılık ve çok kültürlük geliştirilemez. Eğer bir işletme gerçekten farklılık ve çok kültürlük adına iyileştirmeler yapmak istiyorsa ilk önce işletmenin kendi kültürünü değiştirmesi gerekir. Kendini bu kavramın ifade ettiği anlama ve eyleme göre ayarlamalıdır işletme. Organizasyon ve çok kültüre bakış, yöneliş. Çok kültürlü bir işletme farklılık kavramı ile karakterize edilmelidir.
Bunun anlamı ise işletmedeki her farklı çalışan grubun işletme içinde birbirlerini daha iyi anlama girişimini teşvik etmektir. İşletme tamamen yapıcı bir uyum politikası uygulamalı. İşletmenin farkları kendi ağları içinde bir araya getirmesidir. İşletmenin faaliyetlerine katılımda herhangi bir engel olmamalıdır faaliyetlere katılımda. İşletme kendini ayrımcı ve benzeri ön yargılardan uzak şekilde karakterize etmeli. Ön yargı izlerinin tamamen yok edilmesi önemlidir. İşletme kültüründe hiçbir uygulamada ayrımcılık olmamalı. Kültürel kimlik adına çok kültürlük bir işletmenin bütünsel kimliğinde boşluk bulundurmamalıdır. Daha sonra birçok işletmede sorunların olduğu alt seviyede gruplar vardır. Çok kültürlü işletmeler bu sorunların da ötesine evrim geçirerek gelmişlerdir ve insanlar arasında hiçbir fark görmezler bu işletmeler. İşletmedeki insanlar diğer insanlara karşı anlayışlıdırlar, açıktırlar, tolerans gösterirler ve empati kurarlar. Çok kültürlüğü ve farkları özümseyen değerler, motivasyonlar, tavırlar <coughs> çalışanlar tarafından ne kadar iyi anlaşılırsa yaş, cinsiyet, ırk ya da muhtelif farklar zenginliğe dönüşür. Bölüm değerlendirme. İngilizce uluslararası yönetimin <clears throat> lingua franca'sıdır. Bireysel roller, toplumun tabakalaşması, toplum içinde bireysel hareketlilik, sosyal gruplar, sosyal yapının bileşenleridir. Türkiye'de en çok geniş aile biçimi sosyal olarak belirleyicidir. Geniş aile biçimi önemli. Yaygındır. Amerika'da en çok çekirdek aile biçimi vurgulanır. Birinci ülke nepotizmi dışlarken ikinci ülkede aile ilişkileri bir işletmenin büyümesini sağlamak için hayati öneme sahiptir. Bu ülkelere örnek Amerika, Çin. Yani Amerika nepotizmi dışlıyor. Daha sonra Çin'de ise aile ilişkileri hayati öneme sahip. Bir Amerikan firması ile bir Japon tedarikçisi arasındaki bir sözleşmeyi müzakere ederken Japon müdürü evet diyerek yanıt veriyor. Japon yöneticisi muhtemelen evet seni anlıyorum demek istemiştir. Bu durumda farklı kültürlerden gelen iletişim gönderenleri ve alıcıları mesajı kodlamak ve kodunu çözmek için kültürel filtreler kullanır. Bir kültürün üyeleri arasında sözsüz iletişimin %80 ila 90'lık kısmı dil ve sözcükler dışındaki mesajlarla aktarılır. Beden diliyle yani. Türk yöneticileriyle yapılan bir iş görüşmesinde Amerikalı yönetici David tamam sinyalini vermek için elini baş parmak ve işaret parmağının uçlarını bir yuvarlak oluşturacak şekilde birleştirip diğer üç parmağını uzatarak oluşturduğu bir şekil kullanır. Japon yöneticileri David'in el sinyalini sen eşcinsel misin biçiminde tanımlar. Yani kültürden kültüre, ülkeden ülkeye bu el işaretleri de değişiyor yani. Bunu vurguluyor burada. Amerikalı bir yönetici Suudi Arabistanlarla bir iş toplantısı yapıyorsa aralarındaki mesafenin tahminen 20 ila 50 santim kadar olmasına dikkat çeker. Yani Orta Doğu ülkelerinde de böyle bir kültür anlayışı varmış gelenek. Buradan bunu anlıyoruz. Evet, bölüm bu kadar. Teşekkürler.